Yavaş yavaş da.
Pardon, pardon, pardon.
Çaydaki temel sorun, çayın başlangıç sürecindeki çaydaki garantinin, yani devlet garantisinin ortadan kaldırılmış olması, çayda taban fiyat uygulamaların olmaması ve her şeyden önce AKP'nin şu an gündeme getirmiş olduğu ve bizim de bir ruhsuz dediğimiz bir çay kanunu taslağıyla karşılaşmış olmamız lazım. Niye ruhsuz diyoruz? Çünkü bu çay kanununda devlet yok, devletin koruması yok. Bu çay kanununda üretici yok. Bu çay kanununda sadece özel sektör var. Yani çay üreticilerin tamamen sömürülmesinin sürdürülmesi amacıyla hazırlanan bir çay kanunu taslağı. Herkes bulunduğu yerden, bulunduğu noktadan mücadeleyi örgütleyecek, anlatacak. Ama şunu bilin, yani biz bu konuyu biliyoruz. Vatandaş bu konuyu biliyor diye bakmayın. Daha vatandaş bu konuyu tam olarak bilmiyor, algılamıyor. Daha konuyu öğrenebilmiş değil. Şu an yapılacak olan şey bunu vatandaşlara anlatmak. Bunu Hopa'daki arkadaşlarımız anlatacak, pazardaki anlatacak, bizler de anlatacağız.
Şimdi geçen yıl Cumhuriyet Halk Partisi'nin hazırlamış olduğu çay kanun teklifinden sonra bu yasama yılının bitimine yakın Adalet ve Kalkınma Partisi Rize ve Doğu Karadeniz Çay Bölgesi milletvekilleri bizim yaptığımız gibi bir çay kanun teklifiyle geldiler ve yeniden tartışmaya başladık. Neydi problem? Bizim yani bu çay kanunu çıkmadan evvel ne konuşuyorduk? Çay zamanı geldiğinde derdimiz neydi? Ya çayımızın tamamını keşke Çaykur alsa. Almıyor Çaykur, alamıyor çünkü kapasitesi yetmiyor. O zaman özel sektör aynı fiyatla alsın çayı ve Çaykur'un verdiği zaman da parasını versin. Burada particiliği falan bir tarafa bırakacağız. Bu buradaki yaşayan insanın ekmeği demektir. Ekmeğimizle oynuyorlar, ekmeğimizi çalıyorlar. Ne yapacağız? Parti yok bu işte. Bir araya geleceğiz kardeşim. Bu şekilde kanun çıkaracaksanız size oy vermeyeceğiz diyecekler Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy verenler.
Biz bu bölgede çay yasasını ilk dillendiren, çay yasası çıksın diye bunun mücadelesini veren insanlardan biriyiz. Bu konuda Çay Üreticiler Sendikası'nı kurduk ve bu bölgede çay yasası çıksın diye mücadele ettik. Ve bir dönem geldi 2007'de, 2007 döneminde ve 2008'den sonraki Ali Bayramoğlu döneminde hazırlanan bir çay taslak yasası vardı. Bu yasa tamamen üreticinin aleyhinde bir yasaydı. Biz bu yasayla ilgili çok ciddi bir tepki de koyduk ve yasayı geri çekmek zorunda kaldılar. O yasada çok açık bir şey söylüyordu. Sözleşmeli üreticilik yoktu ama şu vardı. Çok böyle kategorize ederek bunu söyleyeceğim. Türkiye'de üretilen çaylar, kuru çaylar dünya piyasasında, yani dünya borsasında değerlendirilecek ve dünya piyasasında verilen fiyat üzerinden yaş çaya fiyat verileceği söyleniyordu. Yani bizim çayımız, yaş çayımıza verilecek olan fiyat dünya piyasası ölçeğinde olacağı için ki bu yasada, bu yasayı ben inceledim arkadaşlar. Bu yasanın içinde bu madde var, gizli, orada var bu madde. Yani bizim ürettiğimiz kuru çaylar dünya borsasında değerlendirilecek ve bunun üzerinden yaş çayımıza fiyat verilecek. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu şu demektir. Yani bugün 7 liraya çay satıyorsak, hepimiz üreticiyiz. Yarın 2,5 liraya, 3 liraya çay satacağız. Yani yaş çayımızın değeri bu olacak.
10 günlük maratonu çayla başladık. Yani açılış geleneklerimizle. Yarın Pitskala'dayız. Öbürsü gün Zuhu'da, bir sonraki gün Sümle'de, daha sonraki gün Abu'da, yaylada olacağız. Gelenekleri yaşatacağız. Biz, evet gelemiyor üreticimiz, çay topluyor. Biz köylerimize gideceğiz dedik. Deremizi nasıl savunduğumuzu ve bundan sonra nasıl denizimizi nasıl savunduğumuzu, hani kafes balıkçılığına karşı, HES'lere karşı doğamızı nasıl koruduğumuzu hasbihal edeceğiz.
Aralı'da. Ekonomiyi Mustafa abiyle, Mustafa Sönmez'den Zuhu'da konuşacağız. Ekonomik krizi. En genç belediye başkanımız da Ulaştepe ile Sümle'de olacağız. Daha sonra müzik gruplarımızla Vartivorya ile şenliği yapacağız. Hepsine buradan araçlar kalkacak. Akşam 6'da başlayacak programımız. Akşam tekrar dönüşü de arabalarla sağlayacağız. Festival sadece ve sadece müzik dinletisi değil, aslında bütün bu geleneklerimizi de yaşatmak, köylüye ulaşmak, köylüyle de birlikte olmak, hani yoksul halkımızla da birlikte olmak, üreticisiyle.